Merhaba arkadaşlar, Minecraft amına koyayım giremedik ya. Sikeceğim. Hadi yavrum, hadi, hadi, hadi. İşte bu. Ananı. Bu ne lan? Oğlum bunu ecel teri döküyoruz ya.
Allah. <laughs> Güzel.
Ya siktir git. Evet, gecenin bir karanlığında etrafı görmek ve canavarların ne tarafta olduğunu görmek veya aradığımız madenin ne tarafta olduğunu görmek çok zor. Gece zifiri karanlık, etraftan gelen az buz ışıklar ve önümüz karanlık. Nereden ne çıkacağı belli değil. Bunun için ne kullanıyoruz? Meşalemizi kullanıyoruz. Evet, etrafı bu şekilde güzel bir şekilde aydınlatması için, evet bu şekilde iskeletin nerede olduğunu mesela göstermesi için e, meşalelerimizi kullanıyoruz. Fakat meşalemiz sınırlı ve nereye koyacağımıza e, dikkatli olmalıyız. Yani boşa harcamamalıyız. Bu yüzden e, bir çözüm var. Artık el fenerimiz var. Evet, el fenerimiz var. Bu arada burada kaçmam lazım, dur. Şimdi şey yapıyorken, ha, şekil gireyim derken videoya ölüyorduk. Evet. Ee, artık el fenerimiz var. Bu sayede artık meşalelere gerek yok. Meşalelerin hepsi çöpe gitsin. Evet, gördüğünüz gibi. Yine de dur, dursun lan şuram. Niye atıyorum ama altmış iki tane. Evet, dursun içimde, tamam. <laughs> Envanterime dursun. Artık bir el fenerimiz var. Çok güzel bir şekilde, çok ucuz bir şekilde el feneri yapıyoruz. Ve sağ tıkladığımızda, evet, bildiğiniz meşaleler elimizde yanıyor gibi ve baya baya bir uzaktaki e, bloklara bile etki ediyor. Gerçekten uzun menzil bir el feneri. Evet, zombinin gözünü alacak şu an bu. Evet, zombi bana gelemeyecek. Zombinin gözünü alıyor şu an. Evet, zombi bana yaklaşamıyor. Tabii arkadaşlar bir şaka. Hani zombi, öyle bir şey yok yani modun özelliğinde. Zombi size falan yaklaşamıyor diye bir şey yok. Zombi size yaklaşabiliyor. Hani canavarların gözünü bozsa aslında daha da güzel olurdu tutunca ama öyle bir şey yok. Sadece e, bundaki şey yani etrafınızı görmek için normal bir el feneri. Bayağı bir uzun menzili var yalnız, bakın şuraya kadar, aynen şuraya kadar bir menzili var. Hatta şu, ah, bak şuraya kadar görüyor yani, bak şöyle şuraya kadar görüyor. Çok uzun mesafe yani, şuradan bakın buraya kadar bir mesafe. Bu arada öleceğim ben. Bu kesin bir şey farz oldu hani şu an ölmem. <laughs> Çünkü şuna bakın. Evet, herkes bana saldırmış durumda. Dur. Benim güzel bir şekilde kaçmam lazım. Şu an örümcek hızlı koştuğu için hani e, beni yakalayabilir. Hani bu şekilde arkadaşlar, yani ölümüz böyle aydınlanıyor el feneriyle. Bildiğimiz el fenerini kullanıyoruz. Fakat e, şimdi soracaksınız el feneri nasıl yapılıyor? Hani maliyeti ucuz dedin ama aslında nasıl yapılıyor? Göster falan diyeceksiniz. Hemen göstereyim. Orada ben ölmeden game mode harbiden geçeyim yani şöyle. Evet, şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Hani elimizde tutmamız gerekiyor sadece şey olması için. Bakalım, hani yanıkken elimizden bırakırsak ve tekrar geçersek tekrar yanmaya devam ediyor. Bu arada e, şu çok güzel bir şey. Sınırsız arkadaşlar. Yani kullanım süresi sınırsız. Bunu ne kadar böyle sağ tıklayıp kullanırsan kullan, bunun pili mili yok. Yani bu tamamen hani şu benzincilerin dağıttığı vardı ya.
E, neydi hani bir ara marka olmasın şimdi. Bir tane benzinci veriyordu hani puan karşılığında. El feneri böyle basıyordun basıyordun öyle yanıyordu. Enerji tasarrufu herhalde bu. Ee, bunun da pili yok arkadaşlar. Hani e, el feneri sonsuza kadar dayanıyor yani. Size eşlik ediyor böyle. E, şeyiniz ölene kadar yani size eşlik ediyor. Hiçbir şekilde süresi bitmiyor veya pili bitmiyor işte. Enerjisi tükenmiyor. Peki nasıl yapılıyor? Maliyeti ucuz demiştim size. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Hemen şunları alıp size göstereyim. Şöyle şunları alalım. Ee, şimdi e, işlenmemiş taşlar böyle kenara, üç buraya, üç buraya ve redstone lambası. Redstone lambasını da isterseniz nasıl yapıldığını bir göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi dört tane redstone e, şeyi normal tozu ve bir tane ortaya glowstone arkadaşlar. Bunu da Nether'dan buluyorsunuz biliyorsunuz. E, işte bu şekilde yapıyorsunuz redstone lambasını. Buraya koyuyorsunuz. Sonra işlenmemiş taşları böyle koyuyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığını biliyorsunuzdur zaten. E, lever'ı da arkadaşlar tam ortaya koyuyorsunuz. Yani şarteli. Onu da yapımı zaten çok basit. Yani hani şu an bunları niye gösteriyorum? Maliyetinin ucuz olduğunu gösteriyorum yani size. Bunların yapımı da zor değil. Bunları yaparken koyduğumuz şeylerin de yapımı zor değil. Onu söylemek istiyorum yani size burada. Evet, bu şekilde Iron Ingot'u da zaten biliyorsunuz demir bu. Ee, bu şekilde koyduğumuzda bir tane el feneri alıyoruz. El feneri gördüğünüz gibi ismi de flashlight. Flashlight arkadaşlar İngilizce'de yani yabancı dilde e, şey demek, el feneri demek zaten. Flashlight bu şekilde yani sağ tıklayınca yakıyor. Gördüğünüz gibi çok çok uzun menzilleri bile etkiliyor. Harbiden. Ee, bu şekilde yani arkadaşlar e, göstereceğim şey bu kadardı. Şöyle bir madene de gidelim. Madene de bunun nasıl çalıştığını görün. Hani en büyük etkiyi zaten maden bölgelerinde yapıyor. Şöyle bir içeri girelim mesela. Bakın kapkaranlık. Şöyle bir açıyorum bunu. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir aydınlatıyor yani. Bakın kapkaranlık değil mi? Şu an belki de siz hiçbir şey görmüyorsunuz şu an. Bakın şöyle biraz daha gideyim. Şu an belki hiçbir şey görmüyorsunuz yani siz. Fakat açıyorum. Gördüğünüz gibi her yeri aydınlatıyor. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Ee, diyorum arkadaşlar ve e, ne diyeyim artık, kendinize iyi bakın. <laughs> E, videoyu beğen, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Gerçekten hani son zamanlarda e, beğenilerin düştüğünü düşünüyorum. Fakat hani çok da e, şey değil, e, üzülmüyorum yani bunun için. E, çünkü hani büyük ihtimal şeyler düşmüştür, yani aktiflik düşmüştür. Ee, yani siz yine like atarsınız tabii ki eskisi gibi. Ee, hani o yüzden hiç şüphem yok, gerçekten güzel ve e, iyi insanlar var harbiden beni takip eden. Onlar tekrar yani aktifleşecektir zamanla. Ee, diyorum arkadaşlar ve kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bay bay.